Herkese merhabalar. Dünyanın en kolay, en lezzetli, en pratik mantı tarifini veriyorum. Sadece iki yufkayla yapıyoruz. Çıtır çıtır çok lezzetli. Kıymanın içine soğan ekledim ve baharatları ekledim. İyice harmanlıyorum. Çok fazla böyle köfte şeklini vermiyoruz. Yoğurmuyoruz. Sadece karıştırıyoruz. Ve kenara alıyorum. Olmazsa olmaz bir bulamaç hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı unun içine bir çay kaşığı un ekledim ve su ekleyip biraz açıyorum. Bunu lahmacunda da denemiştim. Dünyanın en kolay lahmacunu diye. Onu da bütün yemek kanalları yaptılar, denediler ve herkes çok memnun kaldı. Mutlaka tavsiye ediyorum. Mantı tariflerimde de kullanıyorum bunu. Size de tavsiye ediyorum. Bu bulamaçla yufkayı ikiye böldüm. Bu bulamaçla iyice ıslatıyorum. Böyle tam ıslanacak. Yani böyle hafif sürüp bırakmıyoruz. Tam ıslatıyoruz hamur şeklini alabilmesi için. Yufkayı kendi tarafıma çeviriyorum ki oradan sarması daha kolay olsun diye. Kıymalı harçtan bolca içine koyuyorum. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Az da veya çok da koyabilirsiniz. Tercih size kalmış. Görüntüde gördüğünüz gibi ben böyle bir şerit halinde içine kıymayı koyuyorum. Sadece iki yufkadan yapıyorum ama çok bereketli oluyor. Yani 5 kişi bu mantıdan rahatlıkla doyuyor. Yufkanın oval şeklinden başlıyorum. Yani o oval şekline kıymayı yerleştirip sarıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Daha da böyle hani kestiğimiz zaman parça parça olmamış oluyor, dağılmamış oluyor. Görüntüde gördüğünüz gibi sarıyorum. Sıkı sıkı sarıyoruz. Ayrıca bunu ister fırınlayabilirsiniz, isterseniz kızartabilirsiniz yağda. İki şekli de çok güzel oluyor. Böyle rulo yaptıktan sonra tekrar uç kısmına bolca bulamaçtan sürüyorum. İyice ıslatıyorum. İyice yapışması için. Hamur olsun böyle hani yapışmasından korkmayın. Yapışsa da yırtılsa da hiçbir şey olmaz. Daha güzel olur. Ne kadar ıslanırsa o kadar lezzetli olacak. Hemen bir tane daha gösterdikten sonra kesimini göstereceğim. Yani saatlerce hamur yoğurmakla uğraşmaya gerek yok. Ben yıllarca mantı yaptığım için ben hani bu kadar zahmete aynı lezzeti hemen hemen yakalayabiliyoruz. Yani yufkayla da yapabilirsiniz. Hasta insanlar var, yaşlı insanlar var. Canım mantı istediğinde açamayan ve hazır yemek istemeyen insanlar için bu çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Bunun gibi birçok pratik tariflerim var. Bakıp izleyebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Oynatma listesinden mantı videolarıma bakabilirsiniz. Mantı nasıl yapılır, kaça satılır videom var. Oradan bakabilirsiniz. Görüntüde gördüğünüz gibi böyle küçük küçük kesiyoruz. Hani çok büyük kesmiyoruz. Çok büyük kesilirse hiç güzel olmayacak. Çünkü biraz da şişecek içindeki suyla beraber biraz daha şişecek. O yüzden böyle minik minik keserseniz çok iyi olur. Önceden yağımı ocağa koydum. Altını kısmıştım. Yağım da iyice ısındıktan sonra Mantılarımı kızartmaya götürüyorum. Dediğim gibi isterseniz fırına da atabilirsiniz. Mantıları atınca içine orta harlı ateşe alıyoruz ve kızartıyoruz. Çok kısık ateşte pişirmeyin. Çok harlı ateşte de pişirmeyin. Orta harlı ateşte iyidir. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Ve videomu puanlayarak da bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kızaran mantıları çıkarıyorum ve diğerlerini hemen içine aktarıyorum. Bu şekilde 3 tava dolu dolu pişirdim arkadaşlar. Çok bereketli oluyor gerçekten. Hiç göründüğü gibi değil. 5 kişi rahatlıkla bu mantıyla doyuyor. Hemen kızaranları çıkarıyorum. Tekrar diğerlerini içine aktarıyorum ve hemen sunuma geçiyorum. Bolca yoğurt döküyorum üzerine. Biz bol yoğurtlu ve bol salçalı seviyoruz mantıyı. Siz tabii ki sadece pul biber veya kırmızı toz biber de üzerine yakabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Bolca üzerine döktükten sonra salça ve baharatları da kavurdum, üzerine döktüm. Biraz da kekikli seviyorum. Biraz da üzerine kekik serptim ve görüntüsü bu şekilde. Tadı da inanılmaz lezzetli oluyor. Çok da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek, puanlayarak veya sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.